Al yavrum, al. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hasta bu hayvan. Bak bu hayvan hasta bak.
Hasta olmasa yakalayamazdık zaten.
Yok yok, bunu bir veterinere götürmemiz lazım. Gel bakayım. Gel bakalım hop. Tamam tamam, yok bir şey. Tamam tamam. Doktora götüreceğim seni. İç biraz su iç. İç yavrum.
Oh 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 oh. Nasıl içti ya? Vallahi işte ha.
Bunu bir veterinere götürelim ha. Tamam tamam tamam. Sakin sakin.
Abi hiç o bir yemek yesin hiçbir şey kalmayacak o.
Sakin sakin.
Yemek yesin hiçbir şey kalmayacak.
Yok, ne oldu? Ne? Ne istiyorsun?
Canlandı biraz, canlandı.
Ha? Ne istiyorsun? Al. Tamam, al al al.
İçiyor, içiyor, içiyorsa kendine gelir acı o. Suyu içse yeter.
Bak bu ya sıcaktan bunaldı bu hayvan ya da bunun bir rahatsızlığı var. Bunu bir veterinere gösterelim ha.
Bir
Bir kendine bir gelsin.
yemek yesin bakalım.
Aynen. Al bakayım.
Yiyebilecek mi?
Al yavrum al. Tamam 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 tamam, sakin, yok bir şey, tamam.
Heh, biraz biraz canlandı. O.
Yok dur, bir karışma. Suyu da koyayım buraya.
Heh. <laughs>